Araba... Oo. Kanka. Ha. Ya o Şahin gibi oldu abi. Otobüs gibi oldu.
Tamam, Şahinci oldu. <laughs>
Selam arkadaşlar. Yıllar önce bir karavan hayatım olmuştu. 3 sene içinde yaşamıştım. Bir karavanım vardı. Kendime tekrardan bir karavan yapmaya karar verdim. Ve bunun için de bu otobüsü seçtim. Mercedes'in en çok tutulan, en çok sevilen 403 serisi. Bunlar SHR modeli geçiyor. Daha yüksek tavan. Neden bir otobüs aldım? Çünkü tam bir ev konforunu yapmak istediğim için de bütün evde ihtiyacınız olan ne varsa hepsini karavana taşımak istedim. Ve bunun için de bu 403'ü seçtim. Karavanım son hızıyla devam ediyor arkadaşlar. İçini bitirdim neredeyse. Bütün profillerini sıfırdan yaptım. Alt tarafa da biraz bakım yapayım dedim. Ama bir söktüm. Her yeri çürük. Her yeri. Bütün profilleri çürük. Şimdi size onu göstereceğim. Onların hepsini değiştiriyorum.
Araç komple komple sıfırlanacak gördüğünüz gibi. Bakın 96 yılından bu yana hiç bakım yapılmamış, hiçbir çürüğü değiştirilmemiş. Orijinal kendi profilleri. Bakın 96'nın kumları var elimde. Bütün hepsini değiştiriyorum arkadaşlar. Bütün gördüğünüz çürük profillerin hepsini değiştiriyorum. Kesme işlemine devam ediyorum. Kamerayı nereye koysam acaba? Eğer bu işlerden anlamıyorsanız kesinlikle girmeyin. Çünkü aşırı derece maliyetli oluyor. Bu aracın tabanını, 1403'ün tabanı nereden baksanız 15-20 bin lira size mal olur. Yaptırmak isterseniz eğer. Bu işlerden anladığım için ben kendim yapıyorum. O yüzden çok bir zararı yok. Evet, otobüsün ana taşıyıcı hatları bunlar. Altta görülen bu profiller ana taşıyıcı hatlar. Görüyorsunuz. İçinden ne kadar çürük çıkıyor. Oh, bu iş benim için çok yorucu oluyor. Ama bittiği zaman çok keyifli olacak. Keyfini doya doya süreceğim. O yüzden şimdilik hoşça kalın. Profilleri kestikten sonra kaynatma işlemine tekrar görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, 2 aydır üzerine çalıştığım aracı kaynak işleri bitti. Şimdi arabayı yıkatmaya getirdim. İçindeki bütün yağı, pislik, kiri, her şey gidecek ve tertemiz bir araba olacak. Yıkatmaya gireceğim şimdi. Ne? Abi daha ben içeri girmişim, içeri giriyorum. İçeri giriyorum ben şimdi. Şimdi arabayı kanala sokuyorum. Tamam, hepsini yıkatacağım abi. Hepsini göstereceğim. Hadi görüşürüz abi.
Şanzıman yıkanacak, motoru yıkanacak, bu araba.
Abi. Oraya da bir taksak olur mu abi?
Şu an yapmış olduğum işlem aracımın demirlerinin çürümemesi için attığım antipas. Yani bir boya gibi ama bu çürümeyi engelliyor. Yani uzun vadede çürüme olmayacak bu demirlerin hiçbirinde. O yüzden bu şekilde antipas atıyorum. İki kat atacağım bu işlemi. Şu an ilk katını atıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, şöyle.